Herkese yeniden merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Duydunuz Harmony sesini. O da size merhaba diyor. Şimdi bu kapının arkasında sizi ve beni efsane güzel bebekler bekliyor. Şimdi içeri giriyoruz ve bebeklerimizi...
Ama gözünü kapat.
Zaten bir tanesi kapalı. Şöyle yapsam yeterli olur mu Ceylin? Bence yeterli. İnan hiçbir şey görmüyorum şu anda. Tekini kapatmış olmam da yeterli olabilir.
Tamam. Tamam anneciğim, tamam.
Evet.
Yürü yürü yürü.
Harmony nerede?
Vay canına. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1. Aç gözünü.
Wow! Vay canına da vay canına arkadaşlar diyorum ve hemen Winter Chill bebeğimi seçiyorum. İşte bu. Bugün açacak olduğumuz LOL Surprise OMG serisine ait bebeğimiz Winter Chill kızlarından Missy Meow. Öncesinde Cacı Preziosi'nin bize göndermiş olduğu mektubu okuyalım. Bu kış gerçekten çok güzel geçecek. Winter Chill bebekler de bu güzelliğe eşlik edecek. Bu sefer her zamankinden farklı bir kutu açma deneyimi seni bekliyor demiş. O zaman ben daha fazla bekletmeyeyim deyip hemen şöyle bir ilk hamlemi yapıyorum. Evet, şu farklı kutu açılım deneyimini şöyle bir deneyimlemeden önce kutumuzun etrafını bir inceleyelim. OMG, evet, 25 surprise olduğunu biliyoruz. Ve bu seride 4 ayrı bebek olduğunu da biliyoruz. Bunların ilki, evet, serinin ilkini açıyoruz arkadaşlar. Missy Meow. Bu Baby Cat'in ablası. Sırada kim varmış? Baby in the Woods varmış. Ya benim şu oduncu kızımın ablası da varmış. Onu da açacağız. Camp Cutie ve Icy Girl. Acaba bunun kardeşi kimmiş? Brrr BB'ymiş arkadaşlar. Brrr BB'nin ablasını çok merak ediyorum. Onun gibi çok havalı olduğunu düşünüyorum. Ve Big Wig. Madame Queen mi? <gasps> Madame Queen benim en sevdiğim karakterlerden. Hadi şimdi döndürelim ve şu 25 sürpriz neymiş hep birlikte. Ne oldu? İçeri düştüm. Bu nedir yahu? <gasps> Kurdele. Sarı bir kurdele. Miss Meow'un bize bir mesajı var. I do what I like. I'm perfect. Meow. Bu ne demek istiyor arkadaşlar? Yani sevdiğimi yaparım, mükemmelim, perfectim. Meow. Şimdi bebeğimizi sanırım işte bu pembe ok işaretinden pull here yazan yerden açacağım. Onun öncesinde yan tarafta bir dolap kapağı var. Onun içinden de Baby Cat çıkacak. Yanar dönerli muhteşem güzel kutunun içinden moda bebeğimiz ve onun kardeşinin çıkacağını haber veren bir yazı var. Unbox me. Hemen açtım işte. Wow! Baby Cat.
Biberon.
Seni çok özlemişim bebeğim. Ağlayabilir miyim arkadaşlar? Şu an acayip duygusal anlar yaşıyorum. Çünkü beni ta aldı götürdü 4 yıl öncesine. Biliyorsunuz ki LOL Surprise'ları ilk olarak Türkiye'ye ben getirmiştim sizler için. Ben tanıtmıştım ve ilk gelenler arasında o da vardı. İşte böyle. Şimdi kutum, wow, vay canına. Bu kutuyu asla atmayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi buraları ben olsam sizin yerinizde raf yaparım. O rafların içine eşyalarını, Missy Meow'un ve Baby Cat'in eşyalarını koyarım. Devam edelim. Bebeğimizi görmeden önce onun moda kıyafet ve aksesuarlarını bulalım. İki tane elbise kılıf var. Acaba içinde ne var? Birlikte bakacağız. Şimdi sırada güzeller güzeli Missy Meow. Hadi onu açalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu deneyimi benimle paylaştığınız için hepinize teşekkür ederim. Wow!
Gerçekten efsane güzelsin bebeğim. Bu nedir yahu? Harika görünüyorsun. Leopar desenli pembe tülden tulumun ve turuncu siyah saçların efsanesin. Miss Meow. Hadi gel ve seni yakından keşfedelim. Çok tatlısın. Miss Meow'un önce standını kuracağım. Standın arkasına bakın. Hep gizli sürprizler bizi bekliyor. Bunları bulduğumuz zaman tabii ki çok mutlu oluyorum. Hayır. Evet. Bayağı sağlam oldu. Şimdi onu oturtmak istemiyorum. Oturtmak istersem şayet şunu takarım. Ama şu an oturmasını istemiyorum. Ayakta dursun, bize modellik yapsın. Ama sen çok güzel bir tarağa sahipsin. Saçlarını taramaya, bozmaya kıyamam ki ben. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Yukarıda abla kardeş bizi beklesinler. Biz ne yapacağız? Bir merdiven, iki merdiven tırmanacağız ve çıkan kıyafetleri onun üzerine giydireceğiz. Hadi hemen paketlerimizi, kutularımızı açalım. O piti piti, karamela sepeti derken ben pembeyi açmaya karar verdim. Bakalım bunun için <gasps> tahminlerinizi alayım arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Orada iseniz haydi bir like atın ya. Poşetine bile bayıldım. Bu harika bir <gasps> gözlük. Ne kadar güzel. Hatırla. Hatırla Ceylin, hatırla.
Neon Cutie.
Kimi? Evet, Neon Cutie'nin gözlüğü. Ceylin hemen bildi arkadaşlar. Eminim sizler de bilmişsinizdir. Bir boyunluk, bir küpe, bir de böyle değişik bir kombin küpesi çıktı. Bunları hemen bir üst merdivene taşıyalım. Cici bici aksesuarlarımızı da hemen bırakalım. Ve hemen leopar desenli siyah kaplı kutunun içinden çıkacak olan, evet alıştık artık arkadaşlar, öyle değil mi? 6,5 numara ayakkabı giyen, daha doğrusu ayakkabı mıdır bot mudur birazdan göreceğiz. Miss Meow'un pabuçlarına bir göz atalım. Wow. Buse görmesin bunları, çıldırır. Arkadaşlar kandırdı. Bakın burada grilerden falan bahsediyor sanki ama çok güzel, çok istiyorum. Lütfen ayakkabıcılar duyun bizi. Bize de lütfen böyle pabuçlar yapın. Burası tüylümüş. Aa, ben gördüm. Chloe diye bir marka var arkadaşlar. Bu yıl onunla böyle çizmeler görmüşüm ve çok beğenmiştim. Buse ablanız beğenmediği için alamamıştım. Hadi çok konuştum yine farkındayım. Bunları da hemen bir yüz merdivene atalım. Ve Missy Meow'un diğer elbiselerine ulaşmaya orada devam edelim. İlk olarak bu poşeti açmak istiyorum. Elbise kılıfını severim senin. Missy Meow. Miyav. Miyav. <gasps> Bu arada miyavlarken harika bir etek bulmuşum ben. Vay canına arkadaşlar. Çok güzel. Rugan, parlak deriden kemeri olan, altından zinciri olan, adeta leoparın sırtıymışçasına tüylü gerçekten ya. Tüylü bir etek ve leopar desenli gibi. Evet, ben bunu böyle yorumladım arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hadi bakalım, şimdi sırada ikinci elbise kılıfından önce bunu açmak istiyorum. Çünkü biraz önce Ceylin'in gözünden kaçtı bu. Evet Ceylin, ne dersin?
Aa, çanta.
Acaba?
Evet.
Eminsin mi?
Evet.
Wow! Yok artık. Ben de bunu bekliyordum. Hani çanta Ceylin? Hani çanta?
Çanta en son birinci seviyede çıkmıştı.
Belki de gizli bir yerinde vardır. Tek ya.
Aa!
İşte burada.
Çanta.
Tüylü botlarımla uyumlu bir çantam olmasın mı Ceylin demiş. Ve hatta şu Gül ablayı şaşırtayım da oynamasın orasıyla burasıyla, açmakla uğraşmasın demişler ve açılabilir bir çanta yapmışlar.
Vay canına.
Çok güzel. Buraya ben küpelerini koyarım ama kaybolacak eşyalarımı hemen şuraya koyarım. Konsere monsere giderken tabii takacak halim yok yollarda. Böyle bunun içinde saklarım. Çok güzel. Ve bu da benim işte daha kapağında görür görmez hayran olduğum taçlı bir kulaklık. Havalar zaten çok soğuk. Bunu takınca kulaklarım hiç üşümeyecek. Hadi açtıklarımı bir üst merdivene taşıyayım. Ve kaldık baş başa. Son sürprizimiz arkadaşlar. Hadi tahmin edin. Ay, bence mont bu Ceylin. Sence?
Evet, bence ceket.
Tayt da olabilir. Bu bir rugan parlak şişme mont ya.
<gasps> Şişme mi?
Çok tatlısın ve çok havalısın, çok kokoşsun, her şeysin. Her şeyin en iyisin sen. Çünkü çok güzelsin bebeğim, harikasın. Böyle bir şişme olabilir mi Musa'cığım? Ceylin'cim, ay adın neydi senin? Evet, oyunumu oynamaya başlayabilirim. Oyunumu oynamaya öncelikle bebeğimi tanıyarak başlayacağım arkadaşlar. Bebeğimin kolları. Biz yapabiliyor muyuz? Evet. Şöyle 360 derece etrafına dönebiliyor. Bir, dirsekleri hareketli ve bilekleri oynak ve elleri de o kadar yumuşacık ki. Bir sonraki oje tasarımımı ondan kopya edeceğim. Turuncu siyah, turuncu siyah ojeleri var, çok güzel. Elleri o kadar yumuşak ki bunu size göstermek için şu hareketi yapmak istiyorum. Hırrrr, hırrrr, miau, tırmaladın beni. Şimdi arkadaşlar çok merak ediyorum. Açılıyor mu, çıkıyor mu elbisesi? Missy Meow'un tulumu çıkabiliyor mu? Şu anki merak konum bu. Vay canına, içinde çamaşırı da var. Siyah bir çamaşırı var. İpektenmiş hem de. Ay benim, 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 benim. Hayır Harmony, benim oyuncağım. Bebeğimin şimdi eklemlerin hareketli olup olmadığını arkadaşlarımıza gösterelim Harmony. Harmony bak. Tık etti, duydun mu? Şimdi tekrar düzeltiyorum. 3 hareketli. 1, 2, 3. Şimdi tekrar düzeltelim. Wow, nasıl atletik bir vücudun var senin bebeğim, nasıl esneksin adeta. Jimnastikçi bir kız gibisin. Hadi giydirelim. Önce eteğini giysin. Tatam, işte eteğim böyle oldu. Şimdi hemen montumuzu giyelim. Ah, bir dakika, bu sihiri bozuyorum ve montu nasıl giydim sizlere göstermek istiyorum. Bebeğimin elleri çıkabiliyor. Onları çıkarttıktan sonra montu giydirmem daha rahat olacak. İşte muhteşem güzel montum bebeğime çok yakıştı. Ve eminim diğer bebeklerime de çok yakışacak. Bu montun yakışabileceği bebeklerim Queen Bee, Swag, Kitty Cake. Bakalım onlara da yakışacak mı? İlerleyen günlerde yaptığımız kombin challenge'larda bunu denemiş olacağım. Şimdi botlarını giy bebeğim.
Değerli mücevherlerimizi de çıkartalım gizli çantamızdan. Önce boyunluğumuzu takalım. Wow, kalp arkadaşlar, kalp. İşte bu kalp sizin. Yani benden size hediye. Çok tatlı çantanı da artık al eline. Beni çok etkiledi çantan yalnız ve benim bu özelliğinle seni özel kıldı. Söyleyeyim yani. Torpil falan yapmıyorum. Sadece çantanın bu özelliği beni benden aldı. Yaşasın arkadaşlar. İşte şimdi tamamen imajımıza kavuştuk mu? Hayır dediğiniz duyar gibiyim. Çünkü gözlüğümüzü sahiplenen birileri var. Minnoş kedicim, ver bakalım. Gözlüğümüze takalım. <gasps> Efsanesin bebeğim. Yıkılıyorsun adeta. Missy Meow, burası çok dağınık. Hadi gel sana harika bir yaşam alanı hazırlayalım. Gül ablanızdan uzun zamandır istediğiniz bir video var arkadaşlar. Do it yourself, do videoları. Şimdi bebeğimin şu güzelim kutusunu dolap haline getireceğim. Ona harika bir yaşam alanı oluşturacağım. Hani size biraz önce bahsetmiştim ya, şöyle yapabilirsin diye. Onu uygulamalı olarak ben göstereceğim. Hatta şuraya da bir tane ayakkabılık yapacağım ki pabuçlarımı buraya dizebilsin diye. Bunun için gerekli malzemelerimiz sıcak silikon. Tabii bunu kullanmadan önce yanınızda mutlaka bir büyüğünüzü hazır ediyorsunuz. Dil çubukları ya da işte çöp şişler falan ve bir de makas. Elbise askılarım için bu çöpü kullanacağım. Aha, ama ağlayacağım ama ya, ama. Ayakkabı yapacaktım, ben ona ayakkabılık yapacaktım ama. Başka aynı renkten de yok ki ama.
Harmony.
Tamam oynasın, oynasın, oynasın ablası. Tamam oynasın, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi çöpümün iki ucuna sıcak silikon sıkıyorum. Ve şimdi istediğim bir yere şöyle tutturuyorum.
Bence dik yap. Hani dik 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 yap.
Oldu mu?
Heh, aynen öyle.
Evet, kurumadan hemen.
İstediğimiz yöne.
Evet. Şimdi ayakkabılar geçiyoruz. Ayakkabılık için şöyle yine ölçü alıyorum. Bu tamam. Şimdi bana yeter mi? Buraya kimin ayakkabısı sığsın yahu? OMG bebek olsam bile ayakkabılarım bu kadar küçük olamaz. Zaten 36,5'muş. Yok artık. 36,5 neredeyse Ceylin ayakları. Hemen sarı dil çubuğuma da birazcık şöyle gezdiriyorum sıcak silikonumdan ve evet, tatam, dolabımız hazır. Hadi şimdi elbise kılıflarımızı düzenli bir şekilde asalım.
Vay canına.
Evet.
Çok güzel gözüküyor.
Kutularımız da böyle dursun. Çantamız burada. Tarağımız şurada. Hatta ara sıra Baby Cat burayı yatak olarak bile kullanabilir. Saklambaç oynarken çok işine yarayacak. Biberon da şöyle yanında dursun. Ve kapattık. Aa, Baby Cat nerede acaba? Miss Meow'da dönme dolabına şöyle uğurlayalım. Ve artık veda edelim arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de Miss Meow'u beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve büyük harflerle emoji kullanmadan Gül ablanız için yorumlar yapın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.